on üçüncü yüzyıl Anadolu. Bir yanda Bizans, bir yanda Haçlılar, bir yanda Moğollar ve bin yetmiş bir yılında girdiği bu toprakları yurt tutmak isteyen Türkler. Hepsi bu toprakların sahibi olmak için kıyasıya bir kavgaya girişmişti. İşte böyle bir ortamda ortaya çıkan Oğuzların Kayı boyundan bir Türk, hayallerinin peşinden giderken dünyanın da kaderini değiştirdi. Temellerini attığı devlet sadece Anadolu'yla kalmadı. Altı asır boyunca üç kıtada dünyaya hükmeden bir imparatorluk haline geldi. O, Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Bey'in babası Ertuğrul Gazi'ydi. bin yüz seksen sekiz yılında doğan Ertuğrul Gazi, Oğuzların Bozok koluna bağlı Kayı boyundan Süleyman Şah'ın dört oğlundan üçüncüsüdür. Annesi Hayme Hatun'dur. Moğol istilası üzerine Süleyman Şah'ın liderliğindeki Kayı Obası, diğer birçok Oğuz boyları gibi ülkelerini terk ederek Selçuklu topraklarında yaşamak üzere Anadolu'ya doğru göçe başlamış, bin iki yüz yirmilerde Horasan'ın kuzey sınırına, oradan Karakum Çölü'nün güneyine, oradan da Merv yoluyla Van Gölü civarındaki Ahlat'a ulaşmıştı. Bir süre sonra Moğol istilasının Doğu Anadolu'yu da sarması üzerine obasına daha uygun bir yer arayan Süleyman Şah, önce Erzurum ve Erzincan'a, oradan da güneye doğru ilerleyerek Halep taraflarına göç etti. Bu göç esnasında Süleyman Şah'ın Rakka civarında Fırat Nehri'ni geçerken boğularak vefat etmesi üzerine Kayı Obası ikiye bölündü. Ağabeyleri Gündoğdu ve Sungurtekin'le hareket eden bir grup Horasan'a geri dönmek için ayrılırken, Ertuğrul, kardeşi Dündar ve anneleri Hayme Hatun'la dört yüz çadır halkından oluşan diğer grup batıya doğru hareket etti. Siyasi ve askeri dehası, cesareti, yiğitliği, zekasıyla obanın yeni beyi olarak seçilen Ertuğrul Gazi'nin hayatı, obasının idaresini eline aldığı günden sonra daima göç ve mücadele içinde geçti. Sivas yakınlarında konakladıkları sırada Selçuklu ordusuyla Moğol ordusunun savaşına şahit olan Ertuğrul Bey, Selçukluların yenilmekte olduğunu görünce kuvvetleriyle onların yardımına koşarak Selçukluların galip gelmesini sağladı. Bunun üzerine Selçuklu Devleti'nin hükümdarı Sultan Alaaddin, Ertuğrul Bey'e iltifat ederek mükafatlandırdı ve bin iki yüz otuz yılında Ankara'nın batısındaki Karacadağ bölgesini mülk olarak verdi. Ertuğrul Bey Karacadağ'a yerleşince Ankara ve Eskişehir arasındaki bölgede gaza ve akın faaliyetlerine başladı. Söğüt ve Domaniç'i ele geçirdi. Selçuklu Sultanı birinci Alaaddin Keykubat bu fetihlerin sonucunda mükafat olarak Domaniç, Söğüt ve çevresindeki bin kilometrelik toprağı Bizans'a karşı sınırı savunmak ve daha da ileri götürmek göreviyle kendisine yurt olarak verdi ve Uçbeyi olarak görevlendirdi.
Ertuğrul Bey, Selçuklu Devleti'nin kuzeybatı uç sınırlarını en iyi şekilde koruyup asayişi temin etti. Domaniç, Söğüt ve çevresine hakim olduktan sonra Bizans sınır boylarında bulunan diğer uç beyleriyle birlikte cihat ve gaza ile meşgul olmaya devam etti. Bizans'tan yaptığı fetihlerle topraklarını dört bin sekiz yüz kilometre kareye kadar çıkardı. Bizans tekfurlarına karşı kazandığı bu parlak başarılarından dolayı Gazi unvanını aldı. Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat'ın vefatından sonra da Selçuklu hükümdarları arasındaki taht kavgalarına karışmayarak Bizans'la mücadeleye devam etti. Selçuklu Devleti'nin yıkılma sürecinde Anadolu'daki Türk beyliklerinin birçoğu Selçuklu'dan ayrılıp Moğolların hakimiyetini kabul ederken Ertuğrul Gazi vefakarlık gösterdi ve Selçuklulara bağlı bir uç beyi olarak faaliyetlerini sürdürdü. Ertuğrul Gazi'nin bu vefakarlığı büyük takdir toplamış ve Anadolu'nun dört bir tarafından gelen gazilerin, dervişlerin, alimlerin ve diğer yörelerdeki Türkmenlerin onun sancağı altında toplanmasına neden olmuştur. Ertuğrul Gazi çevresinde bulunan Türkmen beylikleri ve devletlerinin durumlarını gayet iyi değerlendirirdi. Komşularıyla daima iyi geçinerek aşiret ve tebaasını güçlü bir durumda, huzur ve rahat içinde yaşattı. Emri altındaki topraklarda yaşayan halk tarafından çok sevilen ve sayılan bir kişiydi. Çok cömert olan Ertuğrul Gazi, fakirlere, düşkünlere daima yardım ederdi. Yarım asır adaletle idare ettiği bölgedeki Hristiyan tebaası da Ertuğrul Gazi'yi yürekten seviyor ve sayıyordu. Tek eşi Halime Hatun'dan dört oğlu oldu. Sarubatu, Savcı Bey, Gündüz Bey ve Osman Bey. Oğullarından Osman Bey altı asır boyunca ayakta kalacak bir Cihan İmparatorluğu'nun kurucusu oldu. Ertuğrul Gazi, oğlu Osman Bey'e yaptığı vasiyetiyle bu devletin idarecilik ruhunun temellerini atmıştı. Ertuğrul Gazi bin iki yüz seksen bir yılında doksan üç yaşındayken arkasında küçük bir beylik, tecrübeli kumandanlar, iyi bir nam ve fethe müsait bir zemin bırakarak Söğüt'te vefat etti. Türbesi Söğüt'tedir. Her yıl Eylül ayının ikinci haftası pazar günü anma törenleri yapılmaktadır. Beni takip etmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca şuradaki linke tıklayarak da başka bir videoma gidebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.